Hocam, kadınların en merak ettiği soru geliyor. Tüp bebek ilaçları kilo yapar mı?
Evet, soru kadar inanın cevabını verirken benim bile stres olduğum bir konu aslında bu. Ve gerçekten her hastamız bu soruyu soruyor. Şimdi baktığımız zaman kullanmış olduğumuz ilaçlar tabii ki beyindeki yumurtalığı uyaran hormonun taklidi olan hormonlar. Bu zaten kadınların başlı başına herhangi bir ilaç kullandıkları zaman bile hocam vitamin aldım kilo yaptı, doğum kontrol hapı kullandım kilo yaptı. Aslında literatüre baktığımız zaman bir kilo yapıcı etkisi olmayan ilaç ve vitaminlerde bile kadınlarımız her zaman kilo aldığından şikayet etmekte. Ama bebek ilaçlarına baktığımız zaman bunların fizyolojik olarak normalde kilo alıcı bir etkisi tabii ki yok. Ama östrojen ve progesteron hormonu dediğimiz kadınlık hormonlarını bir miktar yükselttiği için vücutta biraz ödem tutma, sıvı tutmaya bağlı ve ödeme bağlı olarak biraz kilo artışları olabiliyor ama tabii ki bu kilo artışı 5 kilo 10 kilo olmuyor. Bunlar 1 ila 2 kilo oluyor ve tedavi kapsamından çıktığımızda, tedavi sonlandırdığımızda, yumurtaları topladığımızda hormon değerleri eski seviyelerine geri geldiği için nasıl adet döneminde adetimizi gördükten sonra vücudumuz bu ödemi attıktan sonra kiloyu veriyorsak aynı şekilde bu tedavilerden sonra da kiloyu kaybediyoruz. O yüzden tüp bebek tedavisinde kullanılan ilaçlar doğrudan kilo yapıcı bir etkisi yoktur hanımlar. Sevgiler.